Farklı farklı oyunlar ama Brawl Stars'ı o kadar çekme demişsiniz. Ben de şöyle bir oyun buldum. Benden önce çeken şeyler varmış arkadaşlar. YouTuber'lar Y B C Bellas çekmişler. Burada arkadaşlar ya cehenneme ya cehen ya cennete ya cehenneme şey yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi dokundum. Köle ev cinlerini özgürleştirir. Güzel yani bu, yani şöyle bir dört verelim. Tamam. Görünmezlik peleriyle etrafı e, dikizler. Aa bu bak arkadaşlar böyle şeyler yani. Ay bak <laughs> o kadın ne yapıyorlar orada. Şöyle ben buna bir şöyle altı puan verdim. En iyi arkadaşının kız arkadaşı ile sevgili olur. Ya bu aslında kötü bir şey değil yani. En arkadaşı arkadaşının en iyi arkadaşının kız kız kardeşiyle sevgili olur. Yani ne olacak yani? Yani bunlar o kadar şey değil yani. Bak şimdi Harry Potter'sın kardeşim. Sen yani söyle. Söyle. Ne yapalım arkadaşlar, öldüremedim. Seni Harry Potter seni sevdiğim için gönderdim. Arkadaşlar şöyle hayır teşekkür ederim diyelim. Polis. Evet sen polissin kardeşim ama polislerin neredeyse yarısı şerefsiz. Kesin bu da şerefsizdir. Basıyorum üstüne. Ne yapmamız gerekiyor? Basmamız gerekmiyor mu? Ne oluyor abi? Değişik şeyler oldu arkadaşlar, ben de anlamadım. Bir an oyun... Ya sıçacağım kuşun ağzına ya. Şöyle bir şey ya. Orada şeylerimiz var işte. Yargılamak için dokun. Pek çok suçlu yakalar, yakaladı. Güzel. Ay ya onu görmedik Allah kahretsin. İşkence yaptığı için işinden atıldı ve bir çete kurdu. Bak bu kötü kardeşim, böyle yapmayacaksın. Tutuklandı ve hapiste bir çete kurdu. Oha. Sen nasıl lan? Ben yanlışlıkla yaptım ama onu. Ondan seni gönderiyorum. Ay ya. Arkadaşlar şöyle bir kişiye bakalım. Pinokyo. Ya kardeşim bassana ya. Arkadaşlar şimdi yargılıyoruz. Hep yalan söyler. Yani kardeşim yalan söyleme ya. Babasını yutan köpek balığına işkence eder. Yani senin babanı yutmuş yani. Kendisini insan yapması için periye rüşvet verir. İnsan rüşvet verir. Kendisini insan. Yani kendini insan yapmak istiyor. Bu o kadar kötü bir şey değil yani. Daha sonra hasta babasını bakan iyi kalpli bir uslu bir çocuk olur. Çok iyi. Ya kardeşim sen git ya. Ne diyor? Oo. Bunu da açalım.
Reklam. Böyle reklam veriyoruz şöyle. Allah Allah. Yok kardeşim, kalsın. Pas geç. He, biri birini yak, birini kurtar. Ya ben hayvanları... Hayır lan, hayır lan. Allah kahretsin. Lan dokunmadım ki daha. Oğlum ben hayvanları hayvanları yakmazdım ya. Ya. Ne oluyor, hiçbir şey anlamadım. Hmm, ünlü. Senin için izleyeceğim lan. Arkadaşlar geldi. Eski bir Justin Bieber hayranıdır. Güzel. Sınav çekenlerin üstüne oturur. Ya, yani bu da iyilik sayılır mesela daha güçlenmesi için ama yani benim için. Kardeşim. Onun e, cinsleştirmemek için bu kıyafetler göre. O iyi, güzel. Bak iyi. Ama bunun üstünde haç işareti var. Ha, ne yapsak ne yapsak. Ne yapsak ne yapsak ne yapsak ne yapsak. Yani sıfır tane yanlışım var ama yani şimdi ya haç var sende de, o da var. Kardeşim biz Türk'üz. Ha, sen buradan cehen... Abi telefonunu... Lan! Ama arkadaşlar şimdi yani o da doğru yapmış yani. Haç vardı ama ya. Sinir oldum ya. Tamam. Abi abi. Lütfen. Reklamını. Arkadaşlar oyunu siliyorum. Yok, oyunu sileceğim ben ya. Vallahi sileceğim oyunu.